Affedersen başladı iş bak başta otel moteli konuşuyor o vanlı. İşte bu kadar otele vereceğiz, siz bu kadar bize vereceksiniz hesabı. Bu orospu başladı alttan masa altına bana karışmaya. Ben de dayanamadım amına koyayım. Ben de el attım bunun bacağına hemen başladım. Başladım dedim bir malzemesine bakalım durumu nasıldır. Abi o ki el atmadım. Abi kadar bir yarak geldi benim elime. Ben on beş dakika şokta kaldım. Elimi çekemiyorum. Ben travesti bilmiyorum nedir. Bu orospu çocuğu bizi nereye getirdi? Bana dedi kardeş dedi senin rengin ya ile kaçtı. Dedim baban arvadını sikem dedim gel elimi çekemiyorum üstüne gel yardımcı ol. Dedi bırak kardeş bırak dedi. Travesti de dedi aynı böyle. Ulan oğlum dedim ben travesti görmüşüm orospunun çocuğu dedi. Valla kardeş on beş dakika vardı elim kaldı üstünden. Şoka girdim elimi üstünden çekemedim. Ha, bu kadar anam sikem o ne biçim bir yaraktı. Ha valla. Ha billah tallah. Dedim kalk amına kodumun çocuğu dedim sen bizi nereye düşürmüşsün nereye getirmişsin? Otele gelse var ya sikeceğim benim erkekliğimi alacağım benden. Anamı sikeceğim Marta gibi Ercu Ercu onki bu kadar memki bu kadar beni ibne edecekler koyacaklar otelde amına koyayım.
E, Bir de diyor ay parçası ye.